Merhaba sevgili takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız sevgili takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Bizlerden de soracak olursanız hamdolsun bizler de iyiyiz. Gübre verme işlerimize devam ediyoruz. Yavaş yavaş her gün biraz her gün biraz gübremizi vereceğiz.
Merhaba sevgili takipçilerimiz. Hepinize saygılar, sevgiler.
Bugün hava çok güzel. Dedik dağların gübresini verelim. Ramazan dolayısıyla az az yapıyorum gübre işini. Çünkü oruçlu olduğum için çok dayanamıyorum. Bugün komşularımız da hep dağlarda. Ben de dedim çıkayım, hep beraber birbirine eş olalım dağlara. Yalnız kalmayalım. Yaptığımız işleri de hep beraber birbirinden güç alarak yapalım. Şimdi telin dibine gidiyoruz sevgili takipçilerim. Teleferikle gübremizi yukarıya çekeceğiz. Siz sevgili takipçilerimizle de paylaşalım dedik. Tel yukarıda değil mi hayatım?
Evet.
Şöyle mezarlıklarımızı da çekelim. Oğlumun mezarlığı, abimin, kaynımın, kayınvalidem, kaynatam. Burası bizim aile mezarlığımız. Her taraf yemyeşil oldu. Evet, şimdi komşumuzun gübresi yukarıda. Teleferikle. Buradan gözükmez tabii, bayağı bir yukarı. Şimdi onu bekliyoruz. O çıksın. Biz teli aşağıya çekeceğiz. Kendi gübremizi teleferiğe koyacağız.
Şu elma ağacımıza bakın sevgili dostlar. Çiçek dolu. Şurada da bir armut ağacımız var. Şunun güzelliğine bak. Çiçek dolu dolu. Evet, fındıklarımız da yeşermeye başladı. Yine yeşillendi fındık dalları. Acep ne olacak yarın halları. Acep ne olacak yarın halları.
Evet sevgili takipçilerim, Fatma Hanım dağları verdi. Şimdi geldi evin yanlarına. Şimdi evin yanlarından vereceğiz.
Hadi bakalım, kolay gelsin. Gübreleme işleri devam ediyor sevgili dostlar. Köyde iş zamanı. Çalışırsan ekmek var. Sevgili dostlar, şu karayemiş ağacımıza bakar mısınız? Çiçek dolu dolu. Bunlar var ya, tutarsa bu çiçekler karayemiş olursa bir köye yeter. Ezan da okunuyor. Aziz Allah.
Şöyle biraz yeşillikler, manzaralar izletelim Rize'nin dışında olan dostlarımıza. Fatma Hanım gübreleme işlerine devam ediyor. Fatoş, diyeceğim sana ki onu ben taşıyayım ama müsaade etmeyeceksin biliyorum. <laughs> Bir orası kaldı zaten, aşağı düz değil mi?
Aynen. Aynen öyle. Orayı da verip geleyim. Bugünlük işimiz bitsin.
Tamam. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Oy. Buradan yavaş ineyim.
Kolay gelsin emmoğlu.
Eyvallah, eyvallah.
Bereketi Allah'tan.
Ne olasın? Ne diyorsun? Sen de gübre mi veriyorsun?
Aynen.
Ha, iyi.
Fatoş da gübre veriyor.
İyi, iyi ama. Yorma kendini, sen rahatsızsın.
<laughs> Eyvallah, sağ ol.
Kendine iyi bak.
Eyvallah emmoğlu, kolay gelsin.
Fatoş. Çok güzel sürgü var orada. Buradan öyle gözüküyor. Doğru mu?
Evet.
Yemyeşil. Filizlenmiş. Bu sene hava şartları güzel gitti bu ana kadar. Böyle devam ederse inşallah Rabbim bol rızık verecek bize çaylarımızdan. Sevgili dostlar, dut ağacımız da dolu. Maşallah. Bayağı olmaya başlamışlar. Sanırım şöyle bir ay daha bunlardan yemeye başlarız. Fulin dedim biraz da yakından çekin.
Paşam niye geldin? Nasıl çıkacaksın yokuşu?
Ha bu kadar yokuşu ben çıkamam çıkamam. İçimdeki sevdamı ebedi unutamam.
<laughs>
Dedim biraz da yakından çekeyim seni.
Tamam çek hadi.
Uzaktan görüntü kalitesiz oluyor.
Tamam çek hadi. Böyle attıktan sonra siliyoruz. Silmesek olmaz.
Evet ama çok güzel bir sürgü var ha. Değil mi?
Evet.
Mevlam'a hamdolsun.
Bak şöyle.
Bu sene çok güzel bir sürgü var.
Şimdi bak.
Böyle atıyorum sonra sileceğim diyorsun ha.
Sileceğim de sile sile geliyor. Heh. Şimdi sile sile geldi.
Şunlar ya.
Taş olmuş ya. Ama kolay ufanıyor da onlar, değil mi?
Evet.
Evet, Fatma Hanım gübreleme işini bitirdi, geliyor. Biraz da arttırdı sanırım. Arttırdın mı biraz oradan? <laughs> Yoruldum belli. Nefesim bir gelsin de öyle konuş. Çok yormasaydın da kendini. Oruçlusun. <laughs>
Ay. Ay gel. Ay. Ay. Evet sevgili takipçilerimiz. Gübre vermeye dağdan başladım. Dağları verdim, geldim şimdi evin yanlarını da verdim. Çok da yoruldum. Oruçlu olduğum için çok susandım. Şimdi artık daha bugünkü işim bu kadar. Biraz oturdum, dinlendim. Dedim şimdi sizlerle de bir kapanış yapalım. Benim sevgili takipçilerim. Videomu sonuna kadar izlerseniz beğeni ve yorum yapmanızı rica ediyorum. Eğer abone de değilseniz abone olmanızı da rica ediyorum. Sizlerden sadece bana destek vermenizi rica ediyorum sevgili takipçilerim. Hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. İnşallah başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın sevgili takipçilerim.
Evet sevgili dostlar.
Hoşça kalın.
Hayata ümitle bakın. Üzmeyin kendinizi sakın. Kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun.